Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii bugün kutu açılımı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, ne açacağız derseniz kart falan açmayacağız. Jurassic Park, yani hani bir tane film var ya, Jurassic Park. İşte onun bir tane oyuncağını açacağız. Şurası böyle açık gibi gözüküyor ama açık değil. Arkadaşlar açmaya başlayalım. Abi tek elle de açmak zor işte. Destek, ayağımla destek veriyorum ya. Şöyle bir dakika arkadaşlar, ben şöyle açayım bir. Hadi bakalım. Oo. Açtım. Şöyle göstereyim. Bizdeki hangisiymiş? Ee, bendeki şu bakın. Gözüküyor mu? Çok da detayları gözüküyor. Heh, şimdi gözüktü. İşte bu bendeki. Oo, bunu kilitlemişler. Nasıl açacağım ya? Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Burada videoyu durdurmam gerek. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, hemen şu şeylerini açacağız. Şöyle Allah'ım inşallah telefonum düşmez. Burada siz bunu yaparken büyüklerinizden yardım alarak yapın. Tek başınıza sakın yapmayın. Çok tehlikeli bir şey arkadaşlar. Bir dakika. Şu, şunu şuraya bir koyayım. Hadi. Açılmadım ya. Heh, açtım be. İşte bu. Arkadaşlar kuyruğu da elimde. Abi ağır bayağı. Bayağı ağır. Bir şey değil mi? Harbi ağır bu. Kuyruğu sadece yerinden çıkıyor. Abi şunun güzelliğine bak. Ayağı hareket ediyor. Ayağını döndürebiliyorum. Çok iyi. Arkadaşlar bu arada gerçekten zorlanıyorum yaparken. Tek elle yapmak zor bir şey. Arkadaşlar şöyle oldu bakın. Şöyle kuyruğunu takacağım şimdi. Abi çok kötü oldu bu. Ağız açılıyor mu? Aa, açılmıyor. Ama gerçekten çok iyi ya. İçinde göstereyim, şöyle bir şey var. Bak. Şöyle arkadaşlar içi. Kuyruklu bu şekilde. Alın şunu. Koydum. Şimdi kuyruğu nasıl olacak? Şöyle olacak.
Bakarsak abi gözüktüremiyorum ki. Abi bu niye olmuyor? Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Neden olmuyor? Abi bayağı olmuyor. Arkadaşlar size şu an gösteremiyorum. Ama harbi olmuyor bu arada. Arkadaşlar bir dakika, ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Ve gerçekten harika ya. Abi şuna bak ya. Çok iyi gerçekten. Bayağı. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı. Hepsine hoşça kalın. Bay bay. Hemen videoyu kapatalım tabii ki de. Hoşça kalın.